Efendim.
Tekrar hoş geldin Ethem. Bu arada gerçekten dediğim gibi çok şık oldun Ethem.
Evet.
Alıştın mı?
Alıştım ben.
Sevdin mi?
Sevdim.
Vallahi biz de seni çok sevdik.
Peki.
Yani gerçekten de çok da yakıştın. Toplantı yaptın mı arkadaşlarla?
Evet, yaptık bu sefer.
Makamını beğendin mi?
Makamın ooo ben, ben oraya krallar gibi yaşarım hala ya.
<laughs> Allah razı olsun senden ya. Vallahi seninle çalışmak benim için bir şeref Ethem.
Bizim, bizim için de bir şeref ve gurur meselesi efendim.
Yani gerçekten şöyle söyleyeyim sana, beni çok mutlu ediyorsun.
Evet. Elbette başkanım.
Yani bizim bir ekibimizin bir parçası olman beni çok mutlu etti.
Hem mutluluk hem de gurur verir efendim.
Allah razı olsun Ethem ya. Var ya sen iyi ki varsın ya. Var olasın Ethem. Yani gerçekten burada çok güzel hizmetlerde bulunacağız vatandaşımıza.
Elbette saygılı başkanım. Elbette efendim.
Sen bir de böyle çok güler yüzle karşılıyorsun onları.
Elbette. Böyle samimiyet olması lazım.
Aynen. Samimiyet olmazsa bu işte olmaz.
Müdür odasında üç ay alabilir miyiz efendim? Lütfen rica ediyoruz efendim.
Üç tane çay.
Evet, üç ay müdür odasına.
Tamam.
on beşte bekliyoruz efendim. Saat on beş saatimizde sizi bekliyoruz efendim. Ama böyle röportaj alan bir abilerimiz var da Güvenlik Bey'den rica ediyoruz.